Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda krem brûlée'nin hemşosu krem karamel yapıyoruz. Custard cinsi yani krema cinsi süt ve yumurta ile yapılan tatlara custard deniliyor. Bu da custard cinsi mükemmel bir tatlı. Bilmiyorum bilir misiniz? Biz Arnavutlarda da kaymaçınamız vardır. O da bunun yine hemşosu. Yani aslında hepsi yumurta ve süt karışımıyla ya da krema karışımıyla, sütlü mamuller diyelim, sütlü mamuller ve yumurtanın karışımıyla yapılan tatlara custard deniliyor. İsimleri değişiyor. Bir tanesi diyor ki krem karamello, bir tanesi diyor ki krem karamel, bir tanesi başka bir şey diyor. Biz kaymaçına diyoruz. Hepsi değişim gösteriyor ama sonuç ne? Mide. Göbekmiş tabii. Mide burasıymış. Bir üstü mide. <laughs> Benim ve ailemin en sevdiği tatlardan bir tanesi olan ve rejimim ne yapacağımı düşündüren bu tatlı için ben bütün malzemelerimi hazırladım. Hadi başlayalım. Bu ve bundan sonraki tariflerimi kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanında da bir tane çan var. Ona tıklarsanız her video yüklediğimde size uyarı gelecek. Tüm bilgiler ve gramajlar videonun altındaki bilgilerde yazıyor. Şuralarda bir tane ok var. Onu tıklıyorsunuz. Çıkır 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 hepsi açılıyor. Krem karamelimiz için ilk önce karamelimizi yapmakla başlıyoruz. Tavamı Faruk'un üzerine, bütün burası değişti ama Faruk aynı kaldı. <laughs> Lütfen ona laf etmeyin. Onun bir yaşanmışlığı var. Yani onu bir atasım yok, yenisi var, o da tam ısıtmıyor. O yüzden Faruk kullanıyoruz. Şimdi karamelimiz için şekerimi koyuyorum tavama. Şöyle suyumu koyuyorum. 4-5 damla da limon. Eğer bunu koymazsak kesilir ve güzel karamelize olmaz. Şöyle bir karıştırıyorum şimdi bunu. Çok da karıştırmayacağız, tamam mı? Azıcık suyla bir karışsın. Ondan sonra da pişsin. Burada istediğiniz renk çok önemli. Ben birazcık koyu renk seviyorum. Böyle yanık karamel tadını seviyorum. O yüzden biraz rengi kahverengiye çalar gibi yapacağım ben. Böyle kahverengimsi yapacağım. Ama siz isterseniz o kadar çok tutmayın. Biraz daha açık kahverengi yapabilirsiniz. Bunun dışında bizim böyle karamel kalıplarımız var. Tamam mı? Bak. Bu karamel kalıplarını pastacılık malzemesi satan her yerde bulabilirsiniz. Eğer ki bulamazsanız sufle kalıplarını da yapabilirsiniz. Isıya dayanıklı bardaklarda yapabilirsiniz. Isıya dayanıklı cam kasede pasta halinde bile yapabilirsiniz. Yani illa karamel kalıbına gerek yok. O yüzden de hani sınırlarımızı böyle tutmayalım. Tabii orijinal hali bu yani.
Has ve has bunlar. Çok da pahalı şeyler değil zaten, ucuz şeyler bunlar. Bakın baloncuk baloncuk oluyor ve renk almaya başlıyor kenarlarından. Farukçuğum böyle çok şeydir, bir anda çok ısıtır, yakabilir diye ben şöyle birazcık oynaştırıyorum bunu. Ama normal ev ocaklarınız düzgün bir şekilde ısıtıyorsa orta ateşte şöyle güzel güzel karamelinizi yapabilirsiniz. Şimdi koyulaşıncaya kadar bekliyorum. Çok güzel bir renk aldı. Benim istediğim renkte koyu bir renk. Şimdi bunu ne yapıyorum? Kalıplara döküyorum. Şöyle diplerine, dip kısımlarına. Hoppa. Hoppa. Dikkat edin, çok sıcak. Bayağı sıcak üstelik. Şimdi karamellerimizi yaptık. Bu krema kısmına geçiyoruz. Burada yumurta sarılarım ve tam yumurtalarım var. Şimdi hepsine yumurta sarısı kullanmıyorum. Çünkü yumurta sarılarının içerisinde yağ var, protein var ve %50 oranında su var. Fakat biz biraz daha su olmasını istiyoruz. O yüzden de tam yumurta kullanıyoruz. Yani yumurta aklarını da işin içine de koyuyoruz. Çünkü %80 oranında su vardır yumurta aklarında ve daha fazla protein var. O yüzden de ikisini beraber kullanıyorum ki sarı evet bir kıvam veriyor, çok güzel bir doku veriyor. Fakat onun kalıbından rahat çıkabilmesi için, şeklini alabilmesi için yumurta aklarına ihtiyacımız var. Şöyle bir çırpma teliyle bütün yumurtalarımı çırpıyorum. Çırptım, onları yana koydum. Tenceremin içerisine sütümü ilave ediyorum. İçerisine şekerimi koyuyorum. Puf puf. Tam custard cinsi bir tatlı olabilmesi için evet süt koyuyoruz ama krema da koyuyorum. Hoppa, şöyle hepsini koyalım. Şöyle bir güzel karıştırıyorum bu çocuğumu. Şimdi burada çok ilginç şeyler var. Hani böyle ülkeler böyle o tatlı benim, bu tatlı senin falan diye böyle tartışıyorlarmış ya. Şimdi İspanya tarafında bu yoğunlaştırılmış sütle yapılıyor. Fakat Fransa tarafında ilk öyle çıkıyor. Fransa tarafında da süt ve krema ile çıkıyor. Yani bizim şu anda yaptığımız Fransız usulü. Sütü ne kadar pişireceğiz? Kaynama noktasına gelene kadar. Yani kenarlarından küçük baloncuklar çıkacak. Bizim için tamamdır. Biraz bekliyorum. Kaynama noktasına çocuğumuz geldi. Ne yapıyoruz? Temperleyerek koyacağız. Yani şöyle karıştırıyorum. Karıştırırken çok azıcık döktüm. Isısını yükseltiyorum onun. Sonra biraz daha hızlı hızlı karıştırıyoruz. Bir anda dökmeyin, krebe dönmesin, tamam mı? Sonra biraz daha yavaş yavaş karıştır, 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 karıştır. Devamını dök. Karıştır yavaş yavaş. Bak göbeğimden de destek alıyorum ha.
Devam, devam, devam. Karıştırırken hepsini yavaş yavaş döküyoruz. Bu duruma geldikten sonra içerisine bir paket şekerli vanilin veya vanilya esansı, hangisini isterseniz. Vanilya esansı bana birazcık ağır geliyor. O yüzden de vanilin tercihim. Şöyle karıştırıyorum ama istediğiniz esansı da koyabilirsiniz. Lavantalı yapabilirsiniz, naneli yapabilirsiniz, kahveli yapabilirsiniz. Değişik olabilir yani. Karıştırıyorum. Tülbentim var ve burada mayonez kasem var. Üzerinde şöyle bir süzgecim var. Tülbentimi koyuyorum. Bu çok önemli. Tamam mı? Şöyle aldım. Bu çocuğumu ne yapıyorum? Bunun içerisine süzerek koyuyorum. Neden süzgecimi de koydum? İçerisine tülbentle beraber bu diye gitmesin diye. Şöyle aldım. Şunları kenara koyalım. Okey. Süper. Şöyle kaldırıyorum. Ve süzülmesini bekliyorum. Üzerinde yine birazcık azıcık bir köpük oldu. O köpüklerini alıyorum. Bu işlemler gerçekten güzel, kaliteli bir krem karamel için çok önemli faktörler diyebiliriz. Şöyle baloncuklarımı alıyorum. Uhu. Karamellerimiz dibinde dondu. Bakın hoppa çeviriyorum, dondu. Ne yapıyorum? Çok yavaş bir şekilde köpürmemesi için çok yavaş bir şekilde eşit parçalar halinde bu çocukların içerisine koyuyoruz. Hola! Şimdi ne yapıyoruz? Benmaride pişireceğiz. Benmaride pişirme nedir? Böyle bir ankastre fırın tepsisinin içerisine veya baklava tepsisi de olabilir, su koyuyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Dibindeki karamelleri sertleşmesin ve yanmasın pişerken. Şöyle bir parmak boyutunda, karamellerin boyutunda su koydum. Ne yapıyorum? 150 derece önceden ısıtılmış fırında. Benim fırınımda tam 50 dakikada pişiyor. Ama sizin fırınızda değişik olabilir. Şişecek ve böyle üzeri tırtık tırtık olunca çıkartacağız. Şimdi bu fırına. Fırından çıktı minnoşlarımız. Su da zaten buharlaşmış. Şöyle alıyorum. Bunların hepsine elinize çok dikkat edin. İçerisinde durmaya devam etmesin çünkü onun sıcaklığıyla pişmeye devam edecektir. Tepsiden alalım hepsini. Tabii bu şipşak yenilecek tatlardan birisi değil. 4-6 saat kadar artı 4'e yani yoğurdu koyduğumuz yerde bu çocuklarımızı dinlendireceğiz ve ondan sonra tüketebileceğiz. Öyle hemencecik tüketemiyoruz ne yazık ki. O yüzden şimdi ne oluyor? Dolaba gidiyor. Artık yarın çekimin devamı geliyor. Ertesi günü beklemedik. Gecesine çekimimize devam ediyoruz. Şimdi böyle bir 6 saat falan geçti. Şöyle bıçağımla batırdım. En dibine kadar Şöyle yavaş yavaş kalıba doğru bastırarak döndürdüm. Ardından sabırlı bir şekilde sallaya sallaya. Oo, geliyor. Hoppa. Sakın bunu diyetisyenime söylemeyin. Ben yemedim. Yemedim. Tutamıyorum kendimi. Yemedim. Ara öğün olarak bunu kaydedebilir miyiz? Bence ara öğün olarak hani karpuz yerine bunu yemiş <laughs> olsam ama olmaz mı? Sayılmaz mı? Şimdiden ellerinize, kollarınıza ve yüreğinize sağlık. Eminim harika yapacaksınız. Efendim kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.